Evet arkadaşlar, Şeba'ya tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle kaldığımız yerden mini eğitim köşemiz Hayattan Terslerde örneklendirmeye, sorularımıza devam edeceğiz. İşte arkadaşlar, sorumuzu hep birlikte hatırlayalım derim. Sevdiceği kendine küsen bir çavanoz kardeşimiz, sevdiceğine yüzüne söyleyeceğimi kağıda karalarım. İşte o zaman fena yaralarım derse, aşağıdaki şıklardan hangisini seçeriz? Doğru cevap hangi şık? Bakın dikkat edin, şıklarımız çok ama çok çelçirici. A şıkkı, aşkını reset eder. B. Boşu boşuna dert eder. C. Kız abiyi terk eder. D. Kızı kendine mest eder. E. Kızlar zaten hep terk eder. Şimdi eğer A şıkkıyla başlayacak olursak arkadaşlar, A şıkkında aşkını reset eder olabilir mi? Olamaz. Saçma, mantık dışı. Çünkü reset atılmış bir aşk yeniden başlamak demektir ki bakınız buraya dikkatinizi çekmek isterim arkadaşlar. B şıkkıyla çok çelişir, çok benzer yönleri vardır. Çünkü o da boşu boşuna dert eder. Eh, demek ki buradan ne anladık? A ve B şıkları değil. O yüzden A ve B şıklarını hayatımızdan çıkartıyoruz arkadaşlar. Bakın bir diğer şıkkımıza geçecek olursak, kızı kendine mest eder olabilir mi? Mümkünatı yok, kızı kendine mest edemezsin. İmkanı yok ya. O yüzden arkadaşlar D şıkkına da elveda diyoruz. E şıkkı. Kızlar zaten hep terk eder. Ama arkadaşlar sözümüz meclisten dışarı. Yani biz bunları bütün kızlar için söylemiyoruz. Şimdi bazı kızlar var. Ya bu tarz durumda bile adamı terk etmez ama tabii o da onların bileceği bir iş. Yani sonuçta herkesin hayatına kimse karışamaz. Geriye sadece bir şık kalıyor arkadaşlar. C şıkkı kız abiyi terk eder. Peki bu esnada atarlı abi ne yapar? En yakın arkadaşlarına gider. Onları darlar, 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 konuşur, ağlar, zırlar, bağırır. Bitmez onun derdi. Karşısındaki insan eskir. O kadar büyük yük olur. O yüzden arkadaşlar doğru cevabımız C şıkkı, kız abiyi terk eder. Evet arkadaşlar, Hayattan Tersler köşemizin bu haftalıkta sonuna geldik. Bir başka bir Şeba videosunda görüşmek üzere. Likelayın, abone olun ve eğlenceye tam gaz devam edin.